Yeşil ekran nasıl yapılır ve yani ilk önce yeşil ekran nasıl yapılır, sonra da böyle animasyon yapacağız. Arkadaki benim FP karakterim. Şurada FP karakterini yapmak için bu arada şey yani Picrev'den yine Emoji Maker gibi bir şey. FP Maker yazıyorsunuz, öyle çıkıyor. Allah. Dur. Şöyle. Ha doğru. Bu böyle olacak. Şunu seçiyorum. Böyle rastgele bir tane bir şey seçtim. Tamam. Bundan ilk şuradaki arka planı kaldır. İnsanlar ona basıyorsunuz. Şuradaki anlamadıysanız. Şunun rengini değiştirmiyoruz. Dur. Ne olsun? Açık olsun. Dur. Biraz zaten kara kara renk. Şuna basıyorsunuz. Şu ekran resmi sileyim ya. Sonra bastığımızda da Charm anahtarı diye bir şey var. Bu arada bilmeyenler için yapıyorum, haberiniz olsun. Şuna işte ona basıyorsunuz. Bastığınız an bakın böyle yaptı. Sonra işte bakın buraya getirdik mi iş tamamlandı. Animasyon yapmak için de en dibine koymanız gerekiyor. Bir de biraz eşit olsun. Tamam böyle. Eşit olmazsa bile şu kadar yer yapıyorsunuz. Ve şöyle Allah doğru. Şuraya yapalım. Buraya da böyle mini bir şey. Ay olmadı. Heh, oldu. Bakın. Şöyle bir animasyon. Tatlış bir şey olsun diye. Durun hatta şunu biraz uzatalım. Bakayım 8 saniye olur. Bunu eğer bitirebilirsem YouTube'a göndereceğim. Haberiniz olsun. Şuraya koyak. Video çıktı karşıma yine.
Sen kimle konuşuyorsun?
Hiçbir şey. Tabii hepsini aynı yapacağız. Tamam. Animasyon, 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 animasyon. Bu arada soranlar için söylüyorum. Ya hiçbir şey sormadınız ama ben ya da yapayım. Sizin iyilik. Heh. Ama biraz uzun oldu. Olur mu bakayım. Aa, bir şey kaçmış orada. Dur bakayım. Sanki bir şey kaçmış. Bir yerde bir şey kaçmış da neyse. O bir şey değil, daha yeni yapıyoruz ya.
Ekle. Bunu işte hep aynı yapıyoruz. Böyle. Bence artık konuşmaya gerek yok ama konuşasım var. Bu arada ben de YouTube'dan öğrendim, haberiniz olsun. Tamam. Tık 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 tık. Lan biraz küçükten bir yer oldu. Düzeltmem lazım. Da neyse. İlk de zaten böyle bir şey olabilir. Allah şöyle. Yalnız şunu yapayım ben ondan sonra. Şu kenarlarında azıcık kalsa bile bir şey olmaz bana göre. Bakayım. Dur şunu biraz şöyle yapsam şimdilik. Çok büyüttük ondan dolayı. Aa. İşte küçükten büyüğe. Ana dur bekle. Küçükten büyüğe küçükten büyüğe yapacağım. Biraz atladık. Heh. Tamam dur şöyle. Merhaba bayanlar baylar. Oldu. Evet. Büyükten ay küçükten büyüğe küçükten büyüğe diye gideceğim ya. Küçült Allah rızası için ya. Ha. Bu arada arkadaşlar fazla video atamıyorum. Çünkü hasta oldum. Niye gerçekten bilmiyorum. Gözükmesi gerekmiyor bunun. Dur şöyle yapayım. Ha. Ama dur. Nasıl yapacağım o işi? Bir şey bozuldu burada. Neyse dur şuna bakalım. Ve getir bunu. Şimdi biraz uzatarak yapacağım bunu hatta. Göre göre yaparsam olmuyor. Şu Allah ekber. Taşıyayım ben şunu. Tamam. Ha anladım. Dur. Biraz gözüküyor ama gözükmüyor. Abi bir saatlik video gibi. Heh. Tamam. Biraz büyük oldu. Küçültek bunu. Tamam şimdi git. Şöyle. Ses olarak da bir şey yaparım artık. Vallahi yorucu bir şey. Bu kadar olsun. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kapatayım.